Ustalarım merhaba. Ee, havalı alet başlığı altında, havalı el aletleri tamiri başlığı altında bir videomuz var. Bu izlediğiniz videomuzda. Şimdi size şöyle söyleyeceğim. Biz e, iki bin yılından beri, yani yaklaşık yirmi dört yıldır biz havalı el aletleri tamiri yapıyoruz. Diğer videolarımızı da izlemişsinizdir. Hırdavat satışı yapıyoruz. E, aynı zamanda yine işte bizim bu işe, bu sektöre girme, giriş başlangıç noktamız havalı el aletleri tamiratıyla başladık ve müşterilerimizin yaptığımız işten memnun kalmasından dolayı bizden ürün almak istediler ve biz bu şekilde sıfır satışa da girdik. Havalı el aleti tamirinde yani hani size böyle bazı teknik videolarda attım. Ee, YouTube kanalımda teknik videolarımda var. Yani nasıl tamir yapacağınız, işte nasıl bir parça kullanacağınız. Ama şöyle de bir durum var. Ee, biz havalı el aleti tamirini burada yapıyoruz. Yani Türkiye'nin her yerinden, bakın size şöyle anlatayım. Türkiye'nin her yerinden bize havalı el aletleri gönderiyorlar. Yani bu tabanca oluyor, cırcır oluyor, matkap oluyor. Yani havayla çalışan tüm aletlerin tamiratı. Bizi arıyorlar ve bizden makinalarının e, tamir için adres istiyorlar. Bize ad-, kargoyla buraya geliyor ürünler. Ha, biz de şunu da yapıyoruz. Bazı makinelerin fotoğraflarını istiyoruz. Diyoruz ki bize fotoğraf atın. Bize fotoğraf atıyorlar ve bazı makinelere diyoruz ki bu makineleri göndermeyin. Biz yapamıyoruz. Çünkü o makinelerin tamiratlarını yapmak e, değmiyor. Yani yaptığımız zaman da çok iyi de olmadığı için, ama gerçekten kaliteli ürünleriniz varsa bu ürünleri diyoruz ki bize kargo ile gönderin. Kargonuz bize geliyor. Bakın burada bizim e, makinelerin arızalarını tespit ettiğimiz e, kendi ünitelerimiz var, makinelerimiz var. Biz burada makinelerin arızalarını tespit ediyoruz. Devir ölçüyoruz, tork ölçüyoruz, çalışma çalışma e, performanslarını ölçüyoruz. Ona göre de burada makinelerin masraflarını çıkartıyoruz. Diyoruz ki sizin işte şu makineniz şu kadar, bu makineniz bu kadar, fiyatları var, şu şu parçalar değişecek diyoruz. Sizin onayınız olduğu takdirde onayınızla bu makinelerin tamiratlarını yapıyoruz. Burada gördüğünüz gibi e, yıkıyoruz, temizliyoruz, bakımlarını da yapıyoruz ve size gönderiyoruz bunları. Aynı zamanda şunu da yapabilirsiniz. Bakın şöyle makinelerin böyle söküldü, yani makinenizin bir parçası lazım. Bu gördüğünüz, bakın şurada göstereceğim size. İşte bu bir parmak makinelerin çekişleri, bu yarım parmak makinelerin milleri, en çok da bu miller bozulur. Yine burada bir parmak makinelerin milleri var. Bu parçalar. Yani her türlü havalı el aletinin, her türlü havalı el aletinin bizde yedek parçası mevcut. Size diyoruz ki makinenin parçasının resmini atın. Yani şu parçanın bize şu parçanın resmini atıyorsunuz. Bir de makinenin kendi gövdesinin bize resmini atın diyoruz. Ve biz de bu parçaya diyoruz ki size işte şu parçanın fiyatı bu kadar diyoruz. Ve siz bu parçanın ödemesini bize çıkardığınız takdirde bu malı size kargoya veriyoruz. Size şunda da destek verebiliriz. Onu da söyleyeyim size. Yedek parça almak istediniz. Aldınız, size geldi. Ama takma konusunda e, beceremiyorsunuz. Yani takamadınız bu parçayı yerine. Bizi ararsınız. Biz size görüntülü olarak ya da e, telefonla size bu parçayı nasıl takacağınızı size tarifte bulunuruz. Siz kendiniz de yedek parça alıp, yani Bize e, kendi makinenizde tamir edebilirsiniz. Bunu da temin ediyoruz. Aynı zamanda isterseniz makinenizi bize gönderin. Profesyonel bir şekilde biz burada tamirini yapalım. Makinalarımızda ölçümlerini yapalım. Ve size bu makineyi, makinalarınızı garantili bir şekilde yaptığımız tamirlere de altı ay, yani makinesine göre altı ay ile bir sene arası yaptığımız işi diyorum size. Biz ne yaptık? İşte ön darbe sistemini değiştirdiysek darbe sistemini altı ay ile bir yıl arası garanti veriyoruz. Diğer işte motor bölümüne yaptıysak da motora veriyoruz biz garantiyi. Yani şunu söyleyeyim, yaptığımız işe garanti veriyoruz. Onu da size söyleyeyim. Yani biz yirmi yıllık bir tecrübemiz var. Havalı el aletleriniz gerçekten şu anda, yani eskiden olsa havalı el aletlerini atıyordunuz, işte yerine yenisini alıyordunuz ama şu anda havalı el aletlerinde iyi makineler en kötü üç bin lira, en az, yani en düşük fiyat olarak üç bin lira bandında. Bu yirmi bin liraya, otuz bin liraya, elli bin liraya kadar çıkan makineler var. Makinalarınızı tezgahın altında tutacağınıza artık şu an her şey çok pahalandı. Onları bize gönderin. Biz size uygun fiyatlı tamirini yapalım. Garantili bir şekilde tamirini yapıp size ürünlerinizi tekrar gönderelim.